Kapasite mekanizma sistemi. Adı bu. Mekanize, kapasite mekanizma, mekanizması sistemi. Olası elektrik üretimi sıkıntısına karşı bu sistem devreye alınmıştı. Adı bu. Sebebi de oydu değerli izleyenler. Amaç elektrik şirketlerinin ihtiyaç halinde arz güvenliğini sağlaması. iki bin on sekizden bu yana arz sıkıntısı yaşanmayan Türkiye'de teşvik adı altında bu şirketlere tam dokuz nokta dört milyar lira ödendiği ortaya çıktı.
Tek kalemde yapılan usulsüzlükler, hortumlamalar.
Elektrik şirketlerinin olası üretim sıkıntısına karşı devreye girmesi için iki bin on sekizde yeni sistem getirildi. Kapasite mekanizması adlı bu sistemle şirketlerin arz güvenliğini sağlamaları bekleniyordu. Üretmedikleri elektrik için teşvik adı altında bu şirketlere dokuz virgül dört milyar lira ödendi.
Bu ülkede taş üstüne taş koyana biz teşekkür ederiz. Terör var diye kimsenin gelmediği yere sekiz yüz milyon dolarlık bir yatırım geliyor. Siz teşekkür edeceksiniz. El üstünde tutacaksınız, başka şey konuşuyorsunuz.
Söz konusu sistem Avrupa ülkelerinde arz güvenliğini sağlamak amacıyla uygulandı. Türkiye'de ise arz sorunu olmamasına karşın iki bin on sekizden bu yana yürürlükte. Sistem için ödemeler şirketler adına bütçeden karşılıksız ek gelir yoluna döndü.
Sayıştay'ın TEDAŞ iki bin yirmi yılı raporu. Bu rapor diyor ki Meram Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi özelleştirme devir aşamasında TEDAŞ'ın sayacının son okumasını çok düşük yapıyor ve kendi ilk okumasında yaptığındaysa arada devasa tutarda bir fark oluşuyor.
Bir günden Nurcan Gökdemir'in haberine göre şirketler dönemlik ihalelerle belirleniyor ve beklemeleri karşılığında ödeme yapılıyor. Sayıştay ve meslek odaları sistemi oldukça sert eleştiriyor. Zira atıl durumda olan veya teknik kapasiteleri üretim için yetersiz olan birçok santralin gerçek ihtiyaç durumunda devreye girip giremeyeceğinin net bir cevabı yok.
Hala elektrik enerjisinin büyük bölümünü kömürden elde eden bir Avrupa var. Başta Almanya. Bu konuda çok önde. Avustralya'ya gidin, bu konuda çok çok önemli bir yere sahip.
iki bin on sekizde doğalgaz ve yerli kömür yakan ithal kömür santralleri bu ödemeden yararlanmaya başladı. Ödemede öncelik yerli linyit, taş kömürü ve asfaltit santrallerine verildi. Başvuruları kabul eden özel sektör santrallerine maliyetleri piyasadaki fiyatın altında kaldığında veya zarar etmesi durumunda T İ H tarafından ödeme yapılmasının yolu açıldı. Yönetmelik iki bin on dokuzda değişti. Hidroelektrik santraller de bu kapsama alındı. Şirketler lehine yeni düzenlemeler yapıldı.
Geçmişte de gördük ki sizler zarar eden bu kurum ve kuruluşları özelleştirme adı altında satışa çıkardınız. Maalesef bu Anadolu'daki bu işletmelerin çoğunda şu an çalışan sayısı sıfır.
Türkiye'de üretim ihtiyacın üzerinde olmasına karşın yine arz güvenliği gerekçe gösterilerek iki bin yirmi birde yönetmelik bir kez daha değişti.
Kapsam bir kez daha genişletildi. Bu kez yap işlet devret santralleri ve on üç yıldan daha eski olan ithal yakıtlı santraller de sisteme dahil edildi. iki bin yirmi birde iki virgül altı milyar lira ödeme yapılması planlanırken ödeme böylece iki virgül seksen beş milyar liraya çıktı.
Peki soru şu, elektrik dağıtım şirketleri bu paraları kasalarına indirdiler. Sonra para bu şirketlere mi kaldı? Hayır, tabii buna da izin vermediniz. Ne yaptınız? Bakın yirmi yedi Aralık iki bin on yedide Başkent Gaz, yani doğalgaz dağıtım şirketlerinden biri Kızılay'a sekiz milyon dolar şartlı bağış yapıyor.
Aralık iki bin yirmi birde yönetmelik tekrar değişti. Bu kez mekanizmadan faydalanma kriterleri aynı kaldı. Ama ödeme hesaplama yöntemi değiştirildi. iki bin yirmi iki başındaysa bir düzenleme daha geldi. iki bin yirmi iki için bütçe E P D K tarafından üç milyar lira olarak belirlendi.
Şirketlerin TEDAŞ'a olan borçları on üç milyon liradan fazla. Yine elektrik dağıtım şirketlerinin TEDAŞ'ın mülklerinden beş senede elde ettiği kira ve reklam geliri iki yüz bir milyon lira. Onu da TEDAŞ'a ödemeleri gerekiyor. Ancak ödemiyorlar.
Bütün bu değişikliklerle hem yararlanan şirket hem de tutar sürekli arttı. Önceki yıllarda ödemelerden en yüksek payı yerli kömür santralleri alıyordu. iki bin yirmi ikinin ilk dört ayında en büyük ödeme doğalgaz santrallerine gitti. iki bin on sekiz yılında yirmi sekiz santrale bir virgül dört milyar lira, iki bin on dokuzda kırk üç santrale iki milyar lira, iki bin yirmide kırk beş santrale iki virgül iki milyar lira, iki bin yirmi birde elli bir santrale iki virgül sekiz milyar lira ödeme yapıldı. iki bin yirmi ikinin ilk dört ayında altı yüz otuz yedi milyon lirası doğalgaz santrallerine olmak üzere dokuz yüz yirmi sekiz milyon lira teşvik ödendi.
Özelleştirme devri aşamasında TEDAŞ'ın kasasında bulunan paraları repoya yatırmış. Repoya. Ve buradan Çamlıbel Uludağ on yedi milyon dört yüz yirmi beş bin yüz altmış altı lira artı faiz ana parasını ödemiş.
iki bin yirmi ikinin ilk dört ayında İzmir Elektrik Intergen ve Enka ortaklığına seksen dört milyon lira, Enerjisa'ya yetmiş sekiz milyon lira, Gebze Elektrik Enka'ya yetmiş dört milyon lira, Aksa'ya kırk sekiz milyon lira, Cengiz Enerji'ye ise otuz dört milyon lira ödendi.